Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle kuvvetin etkileri olan bir diğer örnekleri olan bir başka deyişle itme ve çekme kuvvetleri hakkında paylaşımda bulunacağım. Şimdi burada itme ve çekme kavramını bir örnekle şekil üzerine sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunları nasıl tanımlayacağız? Bu mesela cismimiz olsun. Buna bir kuvvet uyguluyorsunuz. Eğer sizin uygulamış olduğunuz kuvvetin yönü cisme dönükse, cisme yönelikse bu tür kuvvetleri biz itme kuvveti adını veriyoruz. İtme kuvvetleri tabii ki vektörel bir büyüklüktür. Şimdi bunu tabii ki tanımlarken bakın bunu ben yazmayacaktım bunu. Bir kuvvetten bahsediyorsanız o bahsettiğiniz şey mutlaka vektörel bir büyüklük olarak tanımlanması gerekiyor. Çünkü kuvvetin kendisi vektörel bir büyüklüktür. O bir vektörel büyüklük değilse onu kuvvet olarak tanımlayamazsınız zaten. Bunun birçok örnekleri var mesela. Suyun kaldırma kuvveti diyoruz mesela. Vektörel bir büyüklüktür. E, havanın kaldırma kuvveti mesela yine vektörel bir büyüklüktür. Yer çekimi kuvvetinden bahsediyorsunuz. Yine vektörel bir büyüklüktür. Bu örnekleri bu şekilde pekiştirmeniz, bu şekilde düşünmeniz gerekiyor. İtmenin büyüklüğünü tabii ki hesaplayabiliyoruz. Sonuçta vektörler toplanabiliyorsa, hesaplanabiliyorsa, kuvvet de vektörel bir büyüklükse, itme de bir vektörel büyüklükse bunun büyüklüğünü hesaplamak mümkün. Bunun için basit bir formülümüz var. Kuvvetle kuvvetin cisim üzerindeki uygulama süresi, zamanı çarptığımızda itmenin büyüklüğünü bize veriyor. Mesela burada diyelim ki bahsettiğimiz F kuvvetimiz var. F kuvvetimiz yirmi Newton olsun. Kaç saniye uygulayalım cisim üzerine? Diyelim ki T'miz de burada on saniye olsun. on saniye bir kuvvet uygulama süresi var. Neyi hesaplamak istiyorum? İtme kuvvetinin büyüklüğünü hesaplamak istiyorum. Hemen formülümüz gayet açık. F bir ile ne yapıyoruz? Zamanı çarpıyoruz. F birimiz kaçmış buradan? yirmi Newton'muş. Kaç saniye uygulamışım? on saniye uygulamışım. Buradan işlemi yaptığımda itme kuvvetinin büyüklüğü iki yüz Newton saniye olarak elde edeceğiz. Çıkar. Bu bir. İkinci bir yöntem var. Fizik kitaplarına sıklıkla rastladığınız bir yöntem bu. Ee, mesela itme ile ilgili bunu grafiksel olarak düşündüğümüzde kuvvet ve zaman grafiğini çizdiğimizde itmenin büyüklüğünü bu kuvvet ve zaman grafiğindeki e, taralı alanla da hesaplayabiliyoruz. Aslında bu yeni bir durum değil. Bakın biraz dikkat ederseniz ne söylemek istediğimiz buradan daha da iyi anlayabiliyoruz. Neden taralı alan itmenin büyüklüğüne veriyor aynı zamanda? Hemen şöyle bakalım. Bu zaten neydi? Kuvvetti mesela. Kaç Newton kuvvet uyguladık biz buraya? yirmi Newton kuvvet uyguladınız. Demek ki burası F kuvvetindeki şu değer yirmiye karşılık geliyor.
Peki ne kadar süre uygulamışız biz bunu? on saniye uygulamışız. Öyleyse T de ona karşılık geliyor. Bir, ikincisi elde ettiğimiz bu geometrik şekil biliyorsunuz dikdörtgen. Dikdörtgen alanını hesaplarken kısa kenarı ile uzun kenarın çarpımı şeklinde bu işlemi yapıyoruz. Burada kısa kenar diyelim ki veya varsayalım ki burada yirmi olsun, çarpı on, biraz ters oldu ama olsun, idare edin durumu. Sonuçta dikdörtgenin alanını hesaplıyoruz. Bu da ne olacaktır? iki yüz olacaktır. Dolayısıyla elde ettiğiniz sonuç, formülle uygulamış olduğunuz sonuçla buradaki alandaki elde ettiğiniz sonuç birbirinin aynısıdır. Bunu neden size söylüyorum? Bazen bu tür hesaplamalar yapılırken hemen burada bir grafik oluşturulur. Grafikteki taralı alandan da bunun hesaplanabileceği sizlere söylenir. Aslında burada oluşan taralı alanın hangi geometrik şekle benzediğini bakmanız, hemen görmeniz gerekiyor. Ve dolayısıyla işlem yapıldığında alanı bulduğunuz zaman buradaki yaptığınız işlemin aslında aynısını yapmış sayılırsınız. Peki örneklerimiz nedir itme ile ilgili? Birçok örneğimiz var tabii ki. Burada sizin oluşturmanız gereken kriter cisim var. Kuvvetin yönü cisme doğru olacak. Bu şekilde bir uygulamada itme kuvvetinden bahsediliyor. Peki neler var bunlarla ilgili baktığımızda? Şemsiyeyi açmak mesela bir itme kuvvetine karşılık geliyor. Benzer şekilde duvara çivi çakmak. Belki bunu anlamakta zorlanabiliriz. Şöyle bir çivi olduğunu düşünün arkadaşlar. Buradan buna bir kuvvet uyguluyorsunuz ve uygulamış olduğunuz kuvvete bağlı olarak da duvar, çivi duvarın içine doğru yol alacaktır. Bebek arabasını ileriye doğru hareket ettirmek. Aynı şekilde bilgisayarın düğmesine basmak bir itme kuvvetidir. Telefon tuşuna basmak yine bir itme kuvvetidir. Mesela klavyenin tuşlarına basmak, bunlar her birinin biri itme kuvvetine karşılık gelir. Peki çekmeden kastettiğim şey ne? Bu anlamda düşündüğünüzde. Çekme kuvveti de tabii ki itmenin tam tersi düşüneceksiniz. İtmeyi tanımlarken dedik ki hemen şöyle cismimizi hemen çizelim şuraya. Uygulamış olduğunuz kuvvetin yönü cisme yönelikse biz buna itme olarak ifade etmiştik. O zaman tersi düşüneceksiniz. Uygulamış olduğunuz kuvvetin yönü nereye de yönelik olması gerekiyor? Eğer bu kuvveti uygulayan sensen sana yönelik olması gerekiyor. Başka bir şeyse mesela ona yönelik olması gerekiyor. Bu yüzden burada bir genelleme yapmak istediğimizde ne diyebiliriz? Çekme kuvvetinden bahsediyorsak uygulanan kuvvetin yönü nereye yönelik olması gerekiyor? Kuvveti uygulayana yönelik olması gerekiyor. Hesaplaması aynen itmede olduğu gibidir. Kurallar değişmiyor çünkü aynı şeyler yapılıyor burada. Yani burada itme ve çekme olduğu şekli negatif ve pozitif değerlerden bahsetmiyoruz. Çünkü bunlar zıt kuvvetler değil bakın her iki açıdan değerlendirdiğimizde. Buradaki bizim kafa yorduğumuz konu bir cisim üzerine bir kuvvet uyguladığımızda çekme şeklinde olabilir bu. İtme şeklinde de olabilir.
Peki örneklerimiz ne? Çekme ile ilgili olan örneklerimiz. Mesela şemsiyeyi kapatmak, açmak, itme ise kapatmak doğal olarak nedir? Ee, çekmeye karşılık gelecek. Ağaçtan elma koparmak mesela çekme kuvvetine karşılık gelir. Yine oku atmak için yayı kendimize doğru çekeriz. Yine bir çekme kuvveti. Duvardaki çiviyi çıkarmak için çiviyi kendimize doğru çekeriz. Çekmeceyi açmak için çekmeceyi kendimize doğru çekeriz. Halat çekme oyunu vardır mesela. Yine birbirimize doğru halatı çekeriz. Benzer şekilde prizden fişi çıkarmak için bir çaba harcarız. Ve prizden fişi çıkarmak için uygulamış olduğumuz kuvvet çekme kuvvetidir. Ama bir fişi prize takmak için uygulamış olduğumuz kuvvet ise nedir? İtme kuvvetidir. Peki arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.